Yıllarda 100 bin kişiyi, 110 bin kişiyi, 120 bin kişiyi hacca götürmüş oluyorduk. Ama bu sene sadece 74 bin kişilik bir organizasyonu gerçekleştireceğiz. Kimi insanlar var, malı, mülkü, imkanı yok. Hacca gitmek nasip olmuyor. Hacı uğurlama programlarında oraların özlemini ve hasretini belki bizden daha çok duyup bu hacıları uğurladığımız programlarda kalbi, ruhu, gözleri dayanamayıp ağlayıp kaçan insanlarla karşılaşıyoruz. Kimi insanlarda belki ekonomik gücü var ama gönlünde, kalbinde, ruhunda sizlerde olan heyecan yok, aşk yok, sevda yok. O yüzden nasip olmuyor. Cenab-ı Allah sizlere hem ekonomik güç verdi, hem sağlık verdi, hem de en büyük nimetimiz olan imanımızı verdi. Gönlümüze oraların aşkını ve sevdasını düşürdü, dindirmesin ve bu heyecanla yaşamamızı ve bu heyecanın nesillere aktarılmasını nasip eylesin. Tabii böyle özel nimete muhatap olmuş insanlar olarak bu yolculuğa çıkmadan önce yapmamız gereken, dikkat etmemiz gereken bir takım hususlar var. Yolculuğa çıkmadan önce yapacağımız. Birincisi, yurt dışı çıkış harcımız var. Bu harçları yatıracağız ve yatırdığımız zaman dekontunu muhafaza edeceğiz yanımızda. Havaalanında da bir pul almak suretiyle bu işlem gerçekleşebilir ama o yoğunluğa bırakmayabiliriz. Daha öncesinde yurt dışı çıkış harcını 15 TL, bu çıkış harcını yatırıp onun dekontunu yanımızda mutlaka tutacağız. Biz Allah nasip ederse inşallah hem hac edeceğiz hem de ümre yapacağız. Haccımızı ve ümremizi beraberce yapabilmenin, yapmış olmanın şükrü gereği hediye kurbanı keseceğiz. Bu kurban bizim burada kestiğimiz kurban bayramı ile da kestiğimiz kurbanla bir alakası yok. Ve bu kurban orada kesilmek zorunda. Dolayısıyla bu kurbanlarımızın ücretini, 120 dolar olan ücretini burada ilçe müftülüklerimizden hesap numaralarını almak suretiyle yatırabiliriz ve yatırdıktan sonra da dekontunu müftülüklerimize teslim ederiz.
Efendim size havaalanında pasaportlarınız verilecek, kimlik kartlarınız verilecek. Kimlik kartları önemli. Yakamızdan, boynumuzdan hiçbir surette düşmemesi, çıkmaması gerekir. Mutlaka yakamızda bulunması gerekir. Herhangi bir hastalık olduğu zaman hastanede bu bizim hüviyetimizdir. Başımıza istenmedik bir olay geldiği zaman bize rahat ulaşılması için bu mutlaka bize yardımcı olacak bir vasıtadır. Kimliklerimizi unutmayacağız. Otel 2 organizasyonuyla hacca gidecek vatandaşlarımız var. Bu vatandaşlarımız şu anki planlamaya göre bir kere Ekim'in 10'undan sonra Efendimizin hicretini bir kere daha inşallah anlayacağız. Bayram sonrasında bu ziyaretleri de gerçekleştirdikten ve nafile tavaf, nafile ümre ile o günleri diri tuttuktan sonra inşallah yolculuğumuz Medine'ye doğru olacak.
İmamla birlikte başlama imkanınız olmayabilir. Bu nedenle de ne yapacağız? Cemaate nasıl intibak edilir? İmam eğer camide, mescitte namaza durmuşsa eğer biz ona nasıl uyacağız? İmam cemaatle birlikte rekatın ikisini kıldı. Biz üçüncü rekatta onu yakaladıysak eğer biz onunla birlikte kaç rekat kıldık? 2 rekat kıldık. Ama biz ne yapmamız gerekiyordu? 2 rekat daha kılmamız gerekiyor. Bunun 2 rekatını nasıl ilave edeceğimizi de mutlaka ne yapalım? Öğrenelim. Erkekler de beylerimiz hanımlarımıza öğretsinler. Ayrıca orada çok böyle tavaf yapmak, işte çok çok böyle fazla sayıda bir şeyler yapmak gibi bir mecburiyet yok. Şu kadar tavaf, 50 tavaf diye bir mecburiyet yok. Bakın Allah adede değil, ihlasa bakar.